Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Allah Subhanahu ve Teala Bakara suresinin 134 ve 141. ayetlerinde buyurur ki: Tilke ummetun kad halet. Leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum ve la tuselun amma kanu ya'melun. Onlar bir ümmetti gelip geçti. Onların kazandıkları kendilerine, sizin kazandıklarınız sizedir ve sizler onların yapmış olduklarından sorulmayacaksınız. Bu ayetin hitabı kimdir? Kimlerdir? Bu ayette bahsedilen geçmiş olan ümmetten kasıt kimdir? Kimlerdir? Onların kazandıkları, sizin kazandıklarınızdan kasıt nelerdir? İşte bunları öğrenmek, bu soruların cevaplarına ulaşabilmek için selef imamların, selef müfessirlerinin tefsirlerine dönmemiz gerekir. İlk başta şunu söyleyelim ki bu ayette hitap Yahudi ve Hristiyanlardır. Çünkü Yahudi ve Hristiyanlar kendilerinden önce gelmiş olan, Müslüman olan, Hanif olan, başta İbrahim Aleyhisselam olmak üzere İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve Yakup'un soyundan gelen onun Müslüman evlatlarına kendilerini nispet ederek kendilerini doğru yolda olduklarını iddia ederler. Ve onların yaptıklarıyla kendilerinin kurtulacağını söylerler. Onların da aynı Yahudi ve Hristiyanların küfrü ve olduğu gibi, şirkleri olduğu gibi onların da aynı şekilde olduğunu, aynı yolda olduklarını söyler. Kendilerini peygamberlere nispet ederek bunu yaparlar. Allah Subhanahu ve Teala onlara karşılık olarak der ki: Tilke ummetun kad halet. Onlar bir ümmetti, geldi geçti. Selef müfessirlerimizin, alimlerimizin tefsirlerine baktığımız zaman Katade, Rebi' İbni Enes, Mukatil İbni Süleyman gibi alimler demişlerdir ki buradaki geçen ümmetten, gelip geçen ümmetten kasıt İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve Esbat, yani Yakup'un soyundan gelenlerdir demiştir. Dediğimiz gibi çünkü onlar Yahudi ve Hristiyanlar bu peygamberlerin kendileri yolunda olduğunu, kendileri gibi kendilerinin küfrünü ve şirkini onlara isnat ederek bunu yapıyorlar ve kendilerini doğruya çıkarmaya çalışıyorlar. Leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum. Onların yaptıkları, kazandıkları onlara, sizin yaptıklarınız sizedir. Ve la tuseluna amma kanu ya'melun. Onların yapmış olduklarından dolayı sizler sorgulanmayacaksınız. Sorguya çekilmeyeceksiniz. Leha ma kesebet. Onların yaptıkları, onların kazandıkları. İbn Abbas, Said İbni Cübeyr gibi imamlarımız derler ki hayır ve şer namına bütün her şey bunun içine girer. Kazandıklarından kasıt hayır ve şer namına her şeydir der. Bu ayetlerin tefsirini İmam Taberi kendi tefsir kitabında diğer selef imamlarımızın sözlerini toparlayarak güzel bir şekilde özetlemiştir. İmam Taberi'nin bu konu hakkındaki, bu ayetler hakkındaki tefsirini sizlere nakledeyim. Der ki: Allah Teala'nın işte o gelip geçmiş bir ümmettir sözüyle muradı İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve onların evlatlarıdır. Allah Teala Yahudilere ve Hristiyanlara şöyle diyor. Ey Yahudi ve Hristiyan topluluğu! İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve onların Müslüman olan evlatlarını kendilerinden uzak olan Yahudilik ve Hristiyanlık gibi küfür yollarıyla anmayı bırakın. Onlara bu inançları isnat etmeyin. Çünkü onlar bir ümmettir. Yani ümmet demek bir topluluk, bir nesildir. Ve o ümmet gelip geçmiştir, yollarına devam etmişlerdir. Devamında diyor ki İmam Taberi. Sonra Allah Teala Yahudilere ve Hristiyanlara şöyle dedi. Sizlerin sapıklık ve küfrünüzü, ki bu sizin üzerinde bulunduğunuz şeydir, benim peygamber ve elçilerime isnat etmeyin. Leha ma kesebet. Bu cümleyle, yani onların kazandığı kendisinedir cümlesiyle Allah Teala o ümmet ne hayır işlemişse onun karşılığı kendisinedir demektedir. Ve siz de ey Yahudi ve Hristiyan topluluğu ne işlediyseniz onun karşılığını alırsınız. Siz onların işledikleri amellerden sorumlu tutulmazsınız. Ne hayır ne de şer yönünden. Çünkü her nefis kazandığıyla değerlidir ve üzerine kazandığı şeyler yazılır. O halde onların dinine dair iddialarda bulunmaktan vazgeçin. Çünkü sadece iddialarda bulunmanız Allah katında sizin için bir fayda sağlamayacaktır. Size fayda verecek olan gerçekten yapıp gönderdiğiniz salih amellerinizdir eğer varsa diyor İmam Taberi. Yani siz kendilerinizi onlara nispet ediyorsunuz ya, biz onlardanız diyorsunuz ya, onlar da bizim gibi diyorsunuz ya, onların yaptıkları hayırlar Allah katında size bir fayda sağlamayacak. Onların yaptıklarından sorguya çekilmeyeceksiniz. Onların yaptıkları kendine, kazandıkları kendinedir. Sizin yaptıklarınız da kendinizedir. Size fayda verecek olan yalnızca iman edip salih ameller işleyip bunları göndermenizdir. Size fayda verecek olan bunlardır. İşte bu ayet-i kerimenin manası budur. Hitabı Yahudi ve Hristiyanlardır. Kafirleredir. Kafirlerin kendilerini temize çıkarmak için önceki Müslüman olan kişilere, peygamberlere kendilerini nispet etmeleri, küfürlerini ve şirklerini onlara isnat etmeleridir. Bu ayetin hitabı budur. Manası budur. Bu yerilmiştir Allah Subhanahu ve Teala katından. Ama bugün bu ayet bazı kesimler tarafından şu manada kullanılıyor. Önceki nesillerde, geçmiş dönemlerde yaşayan, küfrü, bidati olan, itham edilen kimseler hakkında konuşulduğunda, onların görüşlerinden ve kitaplarından uzak durulması gerektiği hakkında uyarılar yapıldığında bu ayetle cevap verirler. Derler ki onlar bir ümmetti gelip geçtiler. Onların kazandıkları kendilerine, sizin kazandıklarınız sizedir ve siz onların yaptıklarından sorguya çekilmeyeceksiniz diyerek bu ayeti kullanarak derler ki, yani şunu kastederler, onlardan konuşmamıza gerek yok. Onlar bir ümmetti geldi geçti. Onlar kendi yaptıklarının hesabını verecek, biz de kendi yaptıklarımızın hesabını vereceğiz diyerek bu mevzunun üzerini kapatmaya çalışırlar. Ama bunu söylerken aynı zamanda Onların kitaplarını okumaya, onların sözlerine müracaat etmeye, onlardan ilim almaya devam ederler. O küfrü olan, şirki olan, bidatle itham edilmiş kimselerin kitaplarını okuyup onlardan ilim almaya devam ederler. Ve bu ayeti olan manasından, kendi manasından çıkartıp kendi akıllarınca kendilerine delil yaparlar. Vallahu musta'an. Velhamdülillahi Rabbil alemin.